Ama biz bu sene iddialı söylüyoruz. Şampiyon olacağız. Ha, bunun karşısında haklarımızı yedirmeyiz. Onu da herkes bilsin.
Şampiyon olacağız diyorsunuz ve olamazsak da ben kongre yapacağım diyorsunuz.
Ben bırakırım. Ben bırakırım. Ben bırakırım.
Peki bunun bir yazılı anlaşması yok ki Sayın Yıldırım, şampiyon olmanın.
Ben şeye söylüyorum. Bütün kongreye söylüyorum. Ben olmasam bırakırım yani. Ben yani bu sözü söyledikten sonra şampiyon olamadığımı ne diyeceğim kongrelerine? Ah sizden özür dilerim, devam ediyorum. Öyle şey der mi Aziz Yıldırım? <laughs> Evet, hayatımda demem yani.
Bambaşka bir takım mı kurulacak? Hoca da var.
Ya kuracağız işte, geldi, hoca geldi. Türkiye'ye gelen en önemli teknik direktörlerden biri geldi. En önemli. Bunun etrafında da bunun kendi kariyerindeki pozisyondan dolayı dünyada tanıdığı veya Avrupa'da tanıdığı diğer menajerler olsun, oyuncular olsun ona saygılarından dolayı bir Obradoviç geldi Ercan Bey.
Doğru.
Ha, bir baskette Obradoviç, futbolda bizim için Mourinho. O zaman ne oldu? Obradoviç geldi. Fenerbahçe şampiyon oldu. Avrupa'da da gitti. Kupayı aldı, getirdi buraya. Bu arkadaş da, bu hoca da bunu yapacak kapasitede ve geçmişi bunlarla dolu.
Bu sene Fenerbahçe Avrupa'da kupa alabilir miydi konferans liginde sizce?
Şöyle alabilirdi. Sen geçmişi söylüyorsun abi.
Evet, Panathinaikos, Olympiakos.
Evet, geçer, Olympiakos'u geçerdi ama o dediğim Trabzon'dan sonra olayların dışarıya taşınmasıyla bu şansı kaybettiler. Ya başkan dedi ki ben olduğum müddetçe Fenerbahçe şampiyon olmaz. Şimdi siz oyuncusunuz, ben oyuncuyum. Ne diyorum? Başkan böyle bir şey söylemiş. Biz bundan sonra ne yapacağız? Bir kere çöktüler.
O bir söylem dedi ama Sayın Koç.
He?
O bir söylem dedi. Öyle konuşulmuş bir söylem diye Sayın Koç öyle değerlendirdi.
Kim diyor? Ne zaman?
Geçenlerde.
Ne geçen de 2-3 gün önce bunları söylemeye başladı.
Tamam. Sizin ona bakışınız ne?
Yansın kebap yani hikayesi olmaz öyle şey. Siz bunu söylediğin anda camia ve profesyonel olan insanlar çöküşe geçtiler. Dediler ki başkan böyle söyledikten sonra biz neden mücadele ediyoruz? Neden bu kavganın içindeyiz? Motivasyonlarını kaybettiler. Neye döndüler?
Şampiyonluk bundan mı gitti sizce?
Neye döndüler? Biz alacaklarımızı, paralarımızı nasıl alacağız? Oraya döndüler. Onu düşünmeye başladılar. Siz ister şey yapın, onlarla böyle düşünmezler deyin. Onlar ama oraya döndüler. Döndükten sonra da düşüş başladı. Ya biz bu Olympiakos'u 10 maçta yapsak sana samimi söylüyorum 8'de yeneriz. Hadi 9 diyeceğim de 8'de yeneriz. Ama bu olaylar etkiledi.
İsmail Kartal'la ilgili onu da çalıştınız beraber ama biraz sert konuşmadınız mı?
Ben getirdim.
Hiç düşündünüz mü onu? Bu son dönemde işte Mourinho gelecek, artık özümüzden çıkan değil de tam bir profesyonel Jose Mourinho ile çalışacağız.
Ne serti?
O gün yapmıştınız bu konuşmayı.
Evet. Evet. Tamam. Ben geldim antrenör.
Devam edip Galatasaray maçı vardı.
Ercan Bey, ben geldim antrenör yaptım onu. 2014, 14'ten 2013, 14, 14, 15'ti galiba, neyse. Orada antrenör yaptım. Yoksa Fenerbahçe'de hayatında Fenerbahçe antrenörünü görebilir miydi? Ben yaptım cesaretle. 2. 6 puan geride değil miydi? Değil miydik 6 puan?
Evet.
Evet. Galatasaray maçına giderken ümidi var. Kimsenin ümidi var mıydı?
Siz yoktu, evet.
Ya ben dedim ki Galatasaray'ı yeneceğiz. Yeni bir çıkış başlayacak. Mourinho ile beraber. Onu da söyledim. Onlar diyorlar ki ya Galatasaray maçını biz yenilsin istemişiz. Yani ya bunu söyleyen de söyleten de şerefsizdir. Bak bu lafı söyleyen de söyleten de şerefsizdir. Aziz Yıldırım Fenerbahçe'nin bana onursal başkan şu ya bırakın bu işleri. Ben bu kulübün kapısında bekçi olmaya razıyım dedim. Gerekirse gelir bekçi olurum. İhtiyacı varsa bana Fenerbahçe'nin. Ve ne yaptım? Gittim bir yıl bu kulüp için hapis yattım. Kaçmadım hiçbir şeyden. Onun için hayır kardeşim ne onursalı ya?
Onursal başkanlık teklifini kabul edin.
Ne işim var benim onursalı? Ben görevimi yaptım Fenerbahçe'de 20 sene bıraktım. Şimdi geldim yine raydan çıktı, vagon devrildi. Bunu düzeltmek için bak söylevler başladı. Kulübü satışa açma söylevleri başladı. Ne dedim? Memleket elden gidiyor. Şimdi de diyorum ki Fenerbahçe elden gidiyor. Bak bu açıklamalardan önce söyledim. Fenerbahçe elden gidecek. Dikkat edin. Bunları söyledim. Hep bunları biliyorum. Nereye gideceğini biliyorum bu olaylar.
Peki
Baronlar dedim. Arkasını araştırsınlar.
şimdi o konuya geleceğim. Kimdir baronlar?
Kim